Asgari ücret beklentiniz nedir, bunu soruyorum.
Hiçbir şey beklemiyorum valla.
Neden?
Hiçbir şey yok ki. Ne bekleyeceksin ki?
Kaç olmalı en az?
Yani bu şartlara göre mi? on bin.
on bin yaparlar mı?
on bin. Zannet. Yani iki bin yirmi üç seçimlerden dolayı yaparlar gibi geliyor bana. on bin lira yaparlar. Ama gerisi.
Bir değişim olmalı mı iki bin yirmi üçte? Hükümet değişmeli mi?
Başırın onu. Herkesin görüşü neyse ben de onu düşünüyorum. Bir şey diyemiyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sizinle konuşalım mı? Sizce asgari ücret en az kaç olmalı?
sekiz lira olması lazım.
sekiz bin en az yaparlar mı sizce?
Yapmaları lazım. Yaparlar. Umudumuz var.
Peki şu anki hükümetin enflasyonun önüne geçeceğine inanıyor musunuz?
E, e, inanıyorum. Niye inanmıyorum? Bu olmasa zaten memleket batmıştı.
Yok olmasaydı batmıştı.
Batmıştı. Biz tabii biz yani Türkiye her yerden iyi.
Ama bizim enflasyonumuz çok yüksek ya. Daha mı kötü olurdu?
Tabii daha kötü olurdu. Türkiye her yerden iyi.
Her yerden iyi mi?
Tabii.
En büyük enflasyon bizde ya.
Olsun. Avrupa daha berbat.
Arjantin'i geçtik.
Ya, nereye geçersen geç. Biz her Yok yok yok.
Birinciyiz pahalılıkta.
Türkiye gene her yerden iyi.
Enflasyonun, enflasyonda şampiyonuz.
Var, yok diye bir şey yok. İşte çok, adam yok çalışacak, para var. Yok,
Ama açlık sınırının altında çalışıyorlar.
yok niye çalışıyor? Asgari ücretin herkes çalışıyor. Asgari...
Açlık sınırı kaç?
Heh.
Açlık sınırı kaç?
Ben bilmem asgari ücretini anlamam.
Ben anladım bilmedin.
Dur, dur. Durumumuz iyi. Sen, sen boş ver o taşı partileri bize öyle.
iki bin lira altında çalışıyorlar açlık sınırının.
Yok, yok, fazla fazla desinler. İnanma.
Fazla mı çalışıyor?
Eh, fazla inanma.
Hep yalan söylüyorlar. Asgari ücret en az kaç olmalı?
En düşük sekiz bin lira. Bundan aşağı almamalı.
Yaparlar mı sizce?
Bakalım göreceğiz. Benim kardeşim.
Bir umut var mı?
Işıkla belki görünebilir yani.
Seçim var diye mi?
Heh, o olmasa vallahi olmaz.
Peki seçimde, önümüzdeki seçimde hükümette bir değişiklik olmalı mı?
Yüzde yüz.
Değişmeli artık.
Yeter.
Teşekkür ederim.
Yorum yok. Sen on bin olsa ne olacak ki?
Enflasyondan mı böyle diyorsun?
Ne olacak? Aldığın yerine duruyor mu? Akşam zam geldi her şeye. Kimin haberi var? Senin aldığın para yerine sayıyor. Yılda bir kere zam, depe depe kullan. Acaba bizim aldığımız maaşları o bakanlar hastane yapıp geçinebilirler mi?
iki bin...
Bir de kira verse, bir de çocuk olsalar. Bir de üç çocuk yapın diyorlar ya. Biz bir çocuğu göremiyoruz. Nasıl olacak bu?
Niye böyle olduk sizce? Kim sorumlusu?
Vallahi kimse suçlamakla bir niyetim yok. İlla ki tabii ki sen yapmıyorsun bunu, ben de yapmıyorum. Savaş diyorlar. Savaştaki ülkedeki insanlar çiftçi, adam buraya buğday satıyor. De bu adam savaşıyor. Biz ne yapıyoruz?
Yağ da geldi. Savaş.
Evet. Biz ne yapıyoruz? Üretiyoruz. Dünya bizi kıskanıyor. Bundan mı kıskanıyor acaba? Sizce?
Peki e, sizce iki bin yirmi üçte bir seçim var. Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Hükümette bir değişim olmalı mı sizce?
Bence abi gelen beş yıldan fazla beklemeyecek. İkinci beş yıl yaşatmayacak. Hep değişiklik olacak. A B Partisi değil bu. Sadece gönlünden geçen bu. Bir gelen beş yılını yapacak gidecek. Bu da kimse babasının koltuğu değil. Her değişim A partisi, B partisi kim gelirse gelsin. Ama bir değişim olacak. Yeter ya, yeter. Bir değişiklik var. Bir de gelmişler bütün bahane altmış yetmiş yaşında. Bırakın gençlerimize. otuz kırk yaşında gençlerimiz var cıvıl cıvıl. Fabrikada asgari ücret çalışıyorlar. Kaç sene üniversite bitirmişler. Bırakın gençlerin için gitsin bayım bir. Bir de onları görelim. altmış yetmiş yaşındaki insanlar ne bekliyorsun daha? Benim görüşüm. Herkesin görüşüne saygı duyarım. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Asgari ücret en az on bin lira olmalı.
En az on bin lira yaparlar mı sizce?
Zor.
Peki iki bin yirmi üçte bir seçim de var önümüzde. Sizce bir değişim olmalı mı seçimde?
Değişim zaten olmalı. yirmi senede yeter daha. Daha da toprak taş kalmadı satılmadık. Yani yeşillik yok. İstanbul bitmiş. Yani yavaş yavaş sıra Bursa'ya geliyor. Artık Bursa'da da bir taraf yanıyor, bir taraf yapılıyor. Yandaşlara peşkeş oluyor. Başka bir şey olmuyor yani. Maalesef bu güzellikler yok oluyor göz göre göre. Yani o canlılar, hayvanlar, daha ormanda bir şey kalmadı yani. Hepsi, her şeyin nesli tükenmeye başladı bunların sayesinde yani. Yani şimdi bizim için A B değil ama yeter yani. yirmi sene oldu. Ben şu anda e, elli bir yaşındayım. Ben yedi senede bedavadan çalışıyorum. Niye? Suriyeliler rahat ben vergimle yesin içsin diye. Bir de adamlar buraya can almaya geliyor. Yani bunlara her şey var ama kendi halkına yok. Bankaya gidersin, hastaneye gidersin, her şey öncelik onlarda ama maalesef kendi halkımıza yok. Çünkü niye? Kendi halkımız gebersin boş ver. Oradan nasılsa beş bin oyu gelecek. Sıkıntı yok. İşte o için yaptıkları hareket hiç iyi bir şey değil. Sonumuz Allah hayır etsin yani, sonumuz hiç iyi değil. Yani bunu gençlerin örnek alması lazım, öğrenmesi lazım, bilmesi lazım ama halen tapanlar var. Maalesef.
Sizce bir değişim olur mu peki, yoksa A K P'de bir oy kaybı gözlemliyor musunuz?
Ya A K P'de oy kaybı var. Büyük oy kaybı var. Yani bence, yani ben şunu söyleyeyim yani ben Mansur Yavaş'ı isterim veya İmamoğlu'nu isterim. Çünkü Mansur Yavaş oldu.
Gönlünüzden asıl geçen Mansur Yavaş ya da İmamoğlu.
Ben açık konuşayım. Ben çünkü ben şuraya dar ağacı asıla ben AK Parti'ye oy vermedim, vermem de. Hemşerim ama vermem. Babam olsa gene vermem. Çünkü o öyle yaptığı sürece vermem. Çünkü daha kimsenin yani huzur yok. Yani insanlarımıza bak hiç yüzlerinde tebessüm yok yani, gülücük yok. Kime yaklaşsan hepsi kan ağlıyor, hepsi zehir. Ama git bir tane Suriyeli'ye o düğün bayrağı. Ama bizimkilerde maalesef yok.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
En az on bin olmalı yani.
on bin yaparlar mı? on bin yaparlar mı?
Ya yapmazlar ama kim yapacak on bini? Biz emekliyiz mesela.
Siz daha da az alıyorsunuz.
Biz daha az alıyoruz. İnşallah yaparlar yani. Ama yapmazlar tabii.
Peki emekli asgari ücretle eşitlenmeli mi? Emekli asgari ücretle eşitlenmeli mi? Emekli asgarinin altında alıyor ya.
He tabii. Biraz daha üzerine de çıkmalı. Bu hayat şartlarında üzerine de çıkmalı.
Emekli zorda.
E tabii canım yani.
Şu anki yönetime de en çok emekliler oy veriyordu. Siz etrafınızda oy kaybı gözlüyor musunuz?
Ya artık onu halk bilir.
Biz bilemeyiz ya.
Siz oy vermiş miydiniz daha önce bunlara?
Ya şimdi herkesin bir sevdiği bir şey var. Ona göre veriyor oyunu. Artık halk.
Şimdi yarın bir seçim olsa şu an bizi yönetenlere oyunuzu verir misiniz?
Siz hangi parti?
Ben vatandaşın görüşünü alıyorum.
Görüşünü alıyorsunuz. Ya o herkesin gönlüne yatan bir aslan. Yani verebilir de vermeyebilir de.
Söylemek istemiyorsunuz.
Şimdilik erken.
Ben asgari ücreti soruyorum. Asgari ücret sizce en az kaç olmalı?
dokuz bin on bin civarı olmalı.
dokuz bin on bin.
Evet.
Yaparlar mı sizce?
Yapma sekiz bin anca ya da yedi buçuk sekiz anca.
Yeter mi peki? Çünkü açlık sınırı zaten yedi bin iki yüz kırk beş şu an.
Yani emeklilere yetmiyor ki. Ben babamdan yetim maaş alıyorum. Yani bin dört yüz lira bana bile yetmiyor. Annemden geçindim oturduğum halde.
Tek başınıza yaşamıyorsunuz. Annenizle yaşıyorsunuz. Kira vermiyorsunuz.
Vermiyoruz ama yetmiyor yani.
Peki neden böyle oldu? Neden geçinmek bu kadar zor oldu? Kimdir sorumlusu?
Vallahi dünyada böyle var.
Ama bizde biraz daha fazla ya dünyaya göre. Şu an biz birinci sıradayız enflasyonda. Arjantin'i de geçtik.
Bilemiyorum ki ne diyeyim şimdi yani.
Bir değişim olmalı mı sizce? Önümüzde bir seçim de var.
Hayırlısı olsun diyelim en başı o.
Asgari ücret en az kaç olsun?
Ya asgari ücreti bırak ablam, ekmek parası yok. Ne asgari ücret? on bin lira daha az, elli bin lira da ama ayıp yani.
Tayyip'ten de
Böyle başbakanlık, böyle cumhurbaşkanlık olmaz.
kıskaç
Beni düşünecek, arkadaşı düşünecek, öbürünü düşünecek ki ben dedim ki şu adam bu.
Seçimden sonra ama sana söyleyeyim.
E sen gitmiş oğlunu kızını doyurursansa ben ne yapacağım? dört bin lira maaş alıyorum, emekliyim. Ayıp yani. Ben başka arkadaşlar belki fikirleri var.
Peki iki bin yirmi üçte bir seçim olacak önümüzde. Sizce e, hükümet değişmeli mi?
Allah aman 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 aman.
Hükümet değişmeli.
<laughs> Aman aman aman.
Şimdi hükümet değişmeli.
Tayyip geçsin.
Tek iktidar her şey bu adamın elinde olduğu sürece Türkiye'yi yönetemiyor.
Ya kim gel?
Kardeşim bak, kardeşim bak, bak kardeşim bak.
Ermeni tohumu gelsin ya.
Bu kafaları bırakın Allah aşkına bak.
Ya Ermeni tohumu gelsin, ne var yani?
Bak kardeşim. Ya kar, ar, bak amcacığım, amcacığım Allah aşkına şu kafaları bırakın ya. Ya şu altı parti, yedi parti oldu bak, yedi parti oldu.
Ben direm Ermeni tohumu gelsin, sen yine de bırak.
Şuraya bak, bak Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi, İyi Parti, C H P,
Dayı sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Ya diyorum ne diyorsun? Hayret şey.
bilmem e, Deva Partisi, e, bilmem e, Demokrat.
Ya dur gitsin bu adam. Anasını ağlattı milleti.
on binden aşağı olmaması lazım da ne yaparsa yapsınlar, hükümet değişmedikten sonra hiçbir anlamı yok. Hani ne enflasyon düzelir ne ülke düzelir. Hükümet değişmedikten sonra hiçbir şeyin kıymeti yok. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Peki, teşekkür ediyorum. Asgari ücret diyorum, en az kaç olsun?
on milyonun üzerinde olması lazım kızım.
on bini geçmesi lazım.
Evet.
Yaparlar mı sizce?
Hayır, yapacakları yok. Yapsalar da hiç önemi yok. Zam, bugünkü zam şartlarına göre ne oluyor? Akşamdan aldığımızı sabahtan aynı fiyata alamıyoruz. Al yüzde kırk iki bize zam verdiler. Ne oldu? Tek vermeseydiler daha iyiydi. Ertesi günü yumurtanın kolisi otuz liraydı, şimdi oldu seksen lira. Ne fark eder bana yüzde kırk yüzde elli verse?
Hiçbir şey fark etmiyor. Ama bunun, buranın düzeleceği yok. Bu gidişte düzeleceği yok. yirmi senedir adamın hiçbir şey yaptığı yok. Kalktım onu yaptım bunu yaptım diyor. Amerika'da tutmuş adam çiftlik almış. Öğrencilere yurt yapacağım diye oğluna yurt yapmış. Bizim öğrenciler buralarda sokaklarda yatıyor. Bu adamdan ne bekleyeceksin, ne yapacaksın? Hep cebine attı, cebine attı. Yapacak hiçbir şey yok. Ve en yakın zamanda da gidecek.
Siz etrafınızda gözlemliyor musunuz, bir oy kaybı var mı AK Parti'den çok?
Hayır, AK Parti kesinlikle gidecek.
Gidici diyorsunuz.
Gidecek ablacığım, hiç çaresi yok. Çünkü millet sokaklarda aç. Emin ol aç. Ben, ben yüksek maaş alanlardan birindeyim, ben geçinemiyorum. Çoluk çocuk yok. Bu insanlar böyle burada süslü müslü giyinmelerine, gezmelerine bakma. İnsanlar çok felaket bir şekilde açlık sıkıntısı çekiyor. Marketlerden bekliyorlar ki akşam olsun da sebzelerden, meyvelerden alalım diye. Çoğu böyle sokakta, çarşının, kent meydanının meydanında değil. Ara sokaklara girin de bakın ne insanlar var. Hepsi geçim sıkıntısında. Başka bir şey yok. Yapacak bir şeyimiz yok.
Gönlünüzden geçen bir aday var mı?
Vallahi bu anda gönlümüzden geçen bir adam vardır illa ki, fakat gelse bile bizi on sene yirmi sene geriye götürdü. Ve geleceği de hiçbir faydası yok. Gelecek adam da kurtaramayacak bu şekilde.
O kadar kötü. Enkaz mı devralacak diyorsun?
Evet, enkaz devralacak. Gelecek adam da kurtaramayacak.